Hoş geldiniz. Uzun zamandır hep Minecraft, Minecraft, Minecraft videolar çekiyorduk. Artık Minecraft'a birazcık ara verip başka videolar çekmeye başlayacağız. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Video like atarsanız çok sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Yani ilk önce ya rastgele oyunlar baktım, yükledim. Şöyle oynayalım. Şöyle popitimizi de patlatayım. Evet, oyuna güncelleme gelmiş galiba. Birazcık değiştirmişler. Tamam, popiti patlattım. Şimdi oynayabiliriz. Bir kişilik diyelim. Şu arabada ben çok iyiyim. En baştan başlayalım. Ben kırmızı arabayım. Şöyle. Ve easy win. Yok, 3 kere turlayacakmışım. Easy win arkadaşlar. Böyle kolay olduğuna bakmayın. Şu an ben ikinci tur tamamladım da. Onlar tamam, bitti. Şöyle kazanalım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci oyuna devam ediyoruz. Evet, bu oyunda önde çıkmak çok önemli. Hızlı bir şekilde, yoksa sizi birazcık oyalıyorlar da. Bunda da yine easy win diyebiliriz. Şöyle. Şöyle bitirelim. Bunlar beni geçse de sıkıntı değil. Çünkü bunlar daha bir tur, ben iki tur bitirdim. Şöyle. Easy win. İkinci turda bitirdik. Bize bir elmas verdi oyun. Kedimi de gördüm. Siyah beyaz. Benim gibi Beşiktaşlı o da. Hemen üçüncü turla devam edelim. Bu çok güzel. Bu parkur gerçekten çok güzel. Böyle dönüşler falan çok önemli. O yeşille sarı araba olmasaydı belki de yeniliyordum. Çok kötü dönmüştüm de tamam, toparladık. Yine 4 mü oldu bu? 4 oldu galiba. Yok, bu 3 olması lazım. Ya ne yapıyorum ben? Rastgele bıraktım dümdüz gider araba diye de. Buna da yine easy win diyebiliriz yani açık ara. Şöyle farkı açalım da. Hızlıca bitsin. Ya bu taş benden ne istiyor? Hayır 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 hayır. Yok, easy win, easy win falan değil. Easy win falan değil. Ben bunda zorlanıyordum. Hadi. Dırırırıt dıdıt. İşte bu. Siyah beyaz kedi, benim gibi Beşiktaşlı olan kedi ile beraber kazandık. Dördüncü yarışa geldik. Bu birazcık, ha bu parkur mu? Tamam. Yine bunda da alırız da. Her yarışta arabalar daha da çok hızlanıyor. Ya yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil beni orada ittirdi. Birazcık geri düştüm de toparladım. Tamam. Tamam, farkı açtık. Oyun bizim, yine easy win diyelim. Bu araba oyununda iyiyim de diğer oyunlar birazcık zor. Yani son eli oynamayacağım arkadaşlar. Sadece size göstereceğim bir. Yenmek çok zor. Ben yendim ama yani bayağı uğraşman gerekiyor. Uzun zamandır da bu oyunu oynamadığım için yani çok da iyi değilimdir herhalde. Yani yenemem bir daha. Ama yine de yenmeyi deneriz. Bir sonraki bölümde bir daha çekersek yenmeyi deneriz yani. 10 dakika uğraşırım yine yenerim. 1 saat uğraşırım yine yenerim. Ama zor yani. Bayağı zor yapmışlar. Ki öyle de olması gerekiyordu yani. Ve yine easy win diyelim ve dördüncü turdan daha galip ayrılalım. Şimdi son yarış. Bu araba çok hızlı da siyah araba olması lazımdı. Tüh, değiştirmişler ya. Yener miyiz be? Arabalar şampiyon, arabalar şampiyon, arabalar şampiyonu. O hata yapmayacaktım, tamam. İyi çarptım. Ona çarpmasaydım şu anda gerideydim bence. Kötü bir dönüş ama olsun, toparlarız. Hadi bas araba. Tamam, bayağı öndeyim herhalde, yendik de. Sarı şey vardı, siyah araba vardı önceden. Ben bayağı uğraşmıştım yenmek için, yenmiştim ama sarı araba zordu. Ya, sarı değil, siyah araba. Keşke değiştirmeselermiş yani. Mavi araba kim? Kimsin oğlum sen? Of of, çok güzel çarpmadan kurtuldum ve şöyle bitirelim. Dırırırıt dıdıt. Ve arabalar şampiyon olduk. Arabaları bitirdik şöyle. Hani araba? Ha, araba bitti. Bunun kupaları da varmış. Tek kişilik oynayabiliyorum. Çok güzel. Onları da oynarız da. Ben şu sumo güreşini çok seviyorum. Sumo güreşinden oynayalım birazcık sumo. Şöyle. Easy win. Bu kolaydı, bir el daha oynuyorum sumo güreşi. İlk eli çok kolay yapmışlar gerçekten. Ve sumo güreşi başladı. <laughs> Herkes direkt kendini attı. Tamam, siz boğuşun boğuşun, ben yokum. Ben yokum burada, ben yokum. Yes, kazandım be.
Sarı yine kaldık. Ve yine easy win. Yine yendik. Bu da kolaydı. Üçüncü elde oynayalım madem. Bu zordur ama. Bunu yenemem. Ama yine de bir şansımızı zorlayalım. Sarı orada beni düşürebilirdin de çok hata yaptım bence. Evet. Bu da kolay. Sarı. Her zaman sarı en sona kalıyor. Yine easy win. Şöyle hemen dördüncü tura gelelim bir. Hayır hayır hayır. Sarı baş belası. Ben sarıyı oynayacağım direkt. Zaten en sonunda hep sarı kalıyor. Sarı çok güzel kurtuldum. Çetin bir mücadele geçiyor. Kırmızı olarak çok hata yaptım ya. Orada iteleyebilirdim sarıyı. Sarıyı oynayın. Sarıyı oynayın. Tekrar oynayalım. Sarı bana oynama. Sarı itin. Sarı itin. Tamam. Yeşil kazansın. Yeşil kazanabilir. Hadi oynayın birbirinize. Çok güzel. Çok güzel. Ya tüh, yeşil. Yeşil. Sarı. Git sarı, git sarı. Sarı git. Güzel kurtuldum. Ya sarıya dedim gel yen beni dedim bildiğin ya. Çok güzel. 1 2 1 1 1. Sarı. Yeşil kazandı. Yani sumo güreşi de bu kadar olsun. Zaten videoda 7 dakikaya gelmiş. Şu güzel ya. En güzel oyun bu belki de. Of, bu kaç levelmiş böyle. Arkadaşlar eğer böyle birazcık gecikirsek. Aa tüh, dokunmadı. Daha çok hızlanacaktım. Şu arkadan gelen yer bizi yutuyor. Ondan sonra yeniliyoruz. Yani orası, yani anlayacaksınız yenilirsem de. Ya yine alamadı. Tamam, anladım ben. Hayır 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 hayır, ölmeyelim. Ha tamam, burada süre yokmuş. Ve ilk oyunumuzu da şöyle başarıyla tamamlayalım. Ve bir altın madalyayı daha kapalım. Siyah beyaz kedi ile beraber. Şöyle bırakalım, o hızı alalım şöyle. O hız çok güzel gerçekten. O hız ara sıra gelse güzel olur. Tamam, bir tane daha hız. Bu parkur çok kolaydı.
Yani bu çok kolaydı ya. İlk parkurdan bile kolaydı bu parkur. Video 9 dakika 19 olmuş. Yani video 20 dakika yapmak zorunda kalabilirim. Çünkü daha hiçbir şey yapamadık doğru dürüst. Ha. Evet. Bunda hızlanmaları falan göremiyoruz. O kötü birazcık. Güzel, bir tane hızlanma aldım. Hadi bir tane daha hızlanma. İşte bu. Şöyle bir tane daha hızlanma. Tüh, yanlış yerdeyiz. Görmeden oynamak. Güzel hızlanmayı kaptım. Yes, burada süre yokmuş. Yoksa yanardım. Yani ölürdüm. Ama şu parkurların sonları çok zor oluyor. Yani zor değil de süreli olsa yani ben orada kesin stresten yanardım yani. Ölürdüm direkt. Biz arkadaşlarla beraber oynuyoruz 4 kişi. Böyle 5-6 kişi geliyor, hatta sıraya giriyoruz oynamak için. Yani çok güzel oyun. Yani çok eğleniyoruz yani. Ya. Tüh, yanılttı beni oyun. Hayır hayır hayır, ölemem. Güzel, beni kesmedi o. Yes, tamam. Süre olmasa yine kaybedebilirdim. Evet, 5. yarışa geldik. Bu niye bu kadar kolay? Hayır. Ya biliyordum bunun olacağını ya. Bir hızlanma da şuradan. Tamam, burada hiç vakit kaybetmeyelim. Ya ben basıyorum, oyun algılamıyor. Yoksa geçerim. Bunda hiç uğraşmayalım, zaman kaybı. Aa, şunu oynayalım. Futbol tam benlik oyun. Hayır. Atayım kendi kaleme gol yani. Oradan çeviremem ki ben.
Haydi. Haydi Halil Akpınar. Bunu çeviririm. Ya kendi kaleme gol atmak istemedim de. Şöyle atalım golü. Gol gol gol. Muslera'nın golü. Muslera. Hadi Muslera, Muslera, Muslera. Muslera ikinci gol. Muslera. Muslera vur Muslera. Muslera ne kurtarışlar yapıyor Muslera. Ya bırak, bırakın Muslera'yı, gol atacak. Muslera aslında santrafordur ve gol. 2-0'dan 2-2 yapıyor Fernando Muslera. Muslera harika oldu. Gol atacak Muslera. Direkten dönüyor. Direkten döndü. Muslera koş Muslera, at Muslera hadi. Muslera vurdu. Haydi Muslera. Ya basamadım. Muslera 3-2. 2-0'dan 3-2'ye çevirdi. Fernando Muslera. Muslera, Muslera. Hayır ya. Onu kurtaramazdım. Adam olmasa kurtaramam. Gol gol. Kendi kaleme gol attım mı mecburdum. Yani zaman kaybı yaşamaktan iyidir. Tüh ya, keşke hiç dokunmasaymışım. Adam gidince vururdum. Fernando Muslera doğru açılan mükemmel bir gol. Direkten döndü ve Fernando Muslera 5-3. Yani maçı kazanmayı garantiledi. Şuradan bir gol daha atar mıyız? Hatta kendi kalene atsam mükemmel olurdu ama. Harika çevirdim. Ben atarım onu. Sen at, fark etmez. Fernando Muslera'ya sayılıyor goller. Oha, nasıl uçurdu beni. Vur bana, ben de gol atayım. Tüh. Maç bitti. Muslera'nın 6 golüyle toplamda Fernando Muslera'nın 2 hat-trick'iyle kazandı. Ben yine Muslera'yım. Muslera. Muslera vurdu ve gol. Fernando Muslera. Vur sen, ilk vuruşu olsun. Koş Muslera, koş Muslera. Tüh be. Niye falso almıyor bu top? Tam, tam vuracaktım var ya. Tüh. Kurtarabilirdim. Sen vur ilk vuruşu. Güzel, önümde kalsın. Koş koş koş. Haydi Muslera. Direkt direkt direkt. Haydi Muslera ve gol. Fernando Muslera 2-1. Alıştım, ilk oyun kötüydüm biraz. Kusura bakmayın. 3-1. Fernando Muslera. İlk vuruş ondan gelsin. Biz şöyle golümüzü atar mıyız be? Yes. 4-1 Fernando Muslera. Vur vur vur. Yok, gol yemem ben Muslera ile. Bir gol yedim, o yeter. İkinci bir gol yerim, ikinci gol yemem. Haydi Muslera be. Muslera koş Muslera ya. Oha. Kalenin içine giremiyorum ki ben. Ne yapayım yani? Kalenin içine girsem oradan çıkartırdım da golü.
Haydi Muslera direkten döndü. Fernando Muslera, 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 hadi Muslera. Fernando Muslera. Fernando Muslera. Bir gol yerim, iki gol yerim, üçüncü gol yemem diyor. Haydi yedinci gole Fernando Muslera. Muslera. Haydi Muslera. Direkten döndü ve gol. Fernando Muslera. Golü kendi kalesine atsa da gol bize yazılır. Fernando Muslera. 8-2. Bir vuruş. Fernando Muslera koş Muslera, vur Muslera direkt. Muslera haydi gol Muslera. O garanti gol. Ben atacağım ama. Fernando Muslera. Hadi bir tane daha atalım, 10 olsun. Hadi ilk vuruş yap. Çok bekledim ya. Tüh. 9-2 yani 9 gol attı Fernando Muslera. 9-2'de yendi. Çıkartırım onu ben. Atamazsın. Yes Fernando Muslera. Saniye 6 gol 1. Bir vuruş. Fernando Muslera vs Altay. Bir vuruş Muslera. Oradan çarpıp gol olur mu? Ha, direkt hayır. Saçları da Muslera'ya tam uyumlu. Arkadaşlar vallahi bir yapmadım bu golü. Kusura bakmayın yani. Muslera atar Muslera golü. Muslera mükemmel bir gol. Ya şuradan şut çekmesin, gol yerim. Şuradan şut çekeyim de. Gol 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 gol. 3-1. Bu maç zor birazcık. Ya Muslera koş Muslera ya. Tamam. Bir tane şöyle vursam ve gol. Fernando Muslera. Akıl golü Muslera'dan. Muslera koş. Hadi Muslera ve gol. Şov yapıyor Muslera son dakikada. Son dakikalarda. Son dakikanın son 60 saniyesinde. Hadi be, bir gol daha. 7 gol atar mıyım acaba? Hadi bir gol daha atayım, 7-1 olsun. 6 değil 7 olsun. 7 olsun. 7 olsun o. O gol 7 olsun. 7 gol 7 olsun. Hadi bir de 8 gelir mi? Hadi ilk vuruş yap. Tamam, gol yemeyeyim de. Gol atmasam da olur. Sayılıyor mu? Ya niye sayılmıyor? Ben gol attım ama. Hakem uzatmalar nerede hakem? Fernando Muslera Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi?
Ya oradan çeviremezdim ya. Zaman kaybolmasın diye attım yine. Atarım, atarım. Uğurcan Çakır'da yeniyoruz. 1-1. Yenmiyoruz. Beraber şu an. Yok ya, Uğurcan finalde olsun bence. İyi bir kaleci var mı Süper Lig'de? Altay. Yok, bu Altay olsun. Finalde de Uğurcan. Tchouameni Real Madrid'de arkadaşlar, biliyordum. Size de bahsetmiş olalım. Tchouameni zaten Real Madrid, Tchouameni, Mbappe ve bir futbolcuyu almak istiyordu. Adını unuttum. Tchouameni'yi tam 80 milyon euro artı 20 milyon, yok, direkt 100 milyon liraya aldılar Tchouameni'yi. Ya o golü atabilirdim. Ya tam basacaktım var ya. Yenilmem ya, yenilmem. Güzel oynuyor. Muslera'yla ya mükemmel çıkardım ya. O top nasıl onun önüne düşer? Ya basılı tutamadım. Gol işte Fernando Muslera. Haydi bir gol daha berabere yapalım ilk önce. Sonra tabii ki de hedef galibiyet. Şuradan bir şut. Kaleci çıkardı. Altay. Altay Muslera'yı yenemez. Fenerbahçe Muslera'yı satın alamaz. Muslera Fenerbahçe satın alabilir. Easy easy. Atarım hadi be. Tamam, vur top bana gelsin, ben de zıbanayım şuradan. Türk kendi kalesine alsaydı çok güzel olurdu. Tamam. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Tamam değil. Ya maç bitti ya. Arkadaşlar kaleci Muslera değil bu arada. Loris Karius'la oynuyordum ben. Ya hakem. Hakem bir saniye uzatma veremez miydin? Hakem ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.